Yangından çıkardım. Şu anda su veriyorum. Hani galiba yanmış bu sıcaktan dolayı. Köye götüreceğim. Hani yangın bitene kadar ona bakmak zorundayız. Hani sonuçta bir can. Elimizden geleni kadar yapacağız yani. Kurtarabildiğimiz kadar kurtarıyoruz. Evet, heh. Al iç.
Senin arkadaşın vardır. Buraya gelememiştir. Seç al. O mesela büyük. Onu ama bile falan alabilirsin. Çünkü bunun üstü başı batmıştır. Küçük çocuklar olur bak. Bunlar hep küçük çocuklar olur.
Ama şey ya ablacığım, ben pek şey yapamıyorum çünkü ihtiyacı olan da oluyor, olmayan da oluyor. Ben o şeye giremiyorum yani.
Nasıl abla?
Şey, maskeler nerede? Şu maskeleri dağıtalım abi aşağı kalanları.
Yasemin.
Burada Bursa'daki bu olayı duyduktan sonra hemen harekete geçtik dün gece itibariyle. Gençlik kollarımızı ve bütün ekiplerimizi harekete geçirerek önce ne yapabiliriz'i düşündük. İşte kıyafet, su, ayran zehirlenmelere karşı, maske, bu tür dağıtımlar yaptık gönüllerimizle beraber. Buradayız. Biz bu memleketin çocuğuyuz. Burada yapılabilecek, memleketimiz dara düştüğü zaman her zaman dirliğimizi, birliğimizi Cenab-ı Hak korusun inşallah. Bu özveriyle bu toplumun bu kötü durumlarda, yaşanan durumlarda nasıl bir arada olması gerektiğini depremde olduğu gibi böyle kötü süreçlerde görüyoruz. Bu milletin mayası sağlam Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Bu yangın olayı da bitecek Allah'ın izniyle. Bittikten sonraki süreçte burada edindiğimiz dostluklar, dualar bize kalacak ve bu tabii ki ormanlarımız geri gelmeyecek ama bundan sonraki süreçte daha çok dikkatli olacağımızı düşünüyorum.